Teşekkürler.
Ekranların fenomen genel kültür ve bilgi yarışması Kim Milyoner Olmak İster de geçtiğimiz haftanın yarışmacıları yine bir milyon liralık soruyu görmek için mücadele verdiler. Şimdi sizin için seçtiğimiz heyecanlı anlar ekranlarınızda.
Murat Tahancalı geliyor.
Merhaba Kenan Bey.
Merhabalar efendim. Buyurun.
Merhabalar.
Murat Tağancalı on bin lira değerindeki sesli soruda dinletilen şarkıyı kimin seslendirdiğini bulmaya çalıştı.
Yağmura, buluta, yıldıza, aya, kara toprağa, düşen yaprağa sor. Var mı aşktan öte? Nemli saçlarına, nefes nefesine.
A. Demir Demirkan son kararım Kenan Bey.
Murat Tağancalı otuz bin lira seviyesinde Susuz Yaz filminin bin dokuz yüz altmış dört senesinde hangi ödülü kazandığını hatırlamaya çalıştı. Yarışmacı bu soruda yarı yarıya jokerini kullandı.
Altın Portakalı olmadığını biliyorum Kenan Bey. Ee, Altın Küre'den de emin değilim ama Altın Ayı veya Altın Palmiye arasında kaldım. Ee, yüzde elli joker hakkımı kullanmak istiyorum Kenan Bey.
Son on saniye Murat Bey. Tabii ki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. B. Altın Ayı, C. Altın Portakal.
B. Altın Ayı son kararım.
Murat Tahancalı elli bin liralık soruda Çorum'un komşusu olmayan ili hatırlamaya çalıştı. Yarışmacı doğru yanıtı bulmak için çift cevap jokerini kullanmayı tercih etti.
Çift cevap joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki. İlk tercihiniz hangisi olur Murat Bey?
A. Samsun son kararım. Çok yakın geliyordu Samsun ama <laughs> değilmiş.
Evet.
Ee, evet.
Şimdi Kırıkkale mi, Tokat mı, Kastamonu mu?
Evet. B. Kırıkkale son kararım.
Ceren Çolak otuz bin lira seviyesinde soruda verilen sahneden yola çıkarak efsane Türk filminin adını bulmaya çalıştı. Yarışmacı bu soruda telefon jokerini kullandı.
Tabii ki yarışmacımız telefon joker hakkını...
Şener Şen'in Münir Özkul'a bakarak Kan ve Gül şarkısını söylediği bir sahne olacak. A. Şekerpare, B. Gülen Gözler, C. Tosun Paşa, D.
Ee,
Süt Kardeşler. altı saniyen var.
Gülen Gözler. Gülen Gözler.
Teşekkür ederim. Umarım emindir, soramadım. Ama güvenmeyi seçiyorum. B. Gülen Gözler son kararım.
Ceren Çolak elli bin lira seviyesinde enteresan bir meteoroloji sorusuyla karşılaştı. Yarışmacı bu soruda hem yarı yarıya hem çift cevap jokerini kullanmayı tercih etti.
Yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. B. A B D, C. Suudi Arabistan. Hangisi daha yakın geliyor sana Ceren?
Ya Arabistan'a daha yakınım. Şimdi Arabistan deyip de daha sonra bir şaşırtmacayla Amerika çıkarsa çok üzülürüm. Çünkü bir jokerim daha var. En azından elliyi garantileyip yüzümü görsem. Ben risk alamayacağım galiba Kenan Bey. <laughs> Çarpı iki joker hakkımı da kullanmak istiyorum.
Son kararın mı?
Son kararım.
Peki. Sanki tek cevap hakkın varmış gibi düşün. İlk cevabın, ilk tercihin hangisi olurdu?
Arabistan olurdu. C şıkkı Suudi Arabistan olurdu.
Son kararın?
Son kararım. Çok doğru bir karar vermişim.
Evet.
<laughs>
Tedirgin olmakta haklı çıktın Ceren.
Ceren Çolak yüz bin lira değerindeki soruyu gördükten sonra yarışmadan çekilme kararı aldı. Bakalım cevap vermiş olsaydı ne olacaktı?
Kenan Bey, ben çekilmek istiyorum.
Emin misin?
Eminim son kararım. Cevap.
Devam etseydin ne derdin Ceren?
Devam etseydim ne derdim? Yani Beatles derdim herhalde.
Beatles iki bin on üçte Beatles diye bir grup kalmamıştı.
Gökalp Sezer otuz bin liralık soruda üç yüz altmış derece adlı şiirin şairini bulmaya çalıştı.
Tabii ki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi.
Yarışmacı yarı yarıya jokerini kullandıktan sonra telefon jokerinden yardım aldı.
A. Özdemir Asaf, B. Joker hakkını kullanmak istedi. Jokerlerini
Dünyanın nüfusu ikiye bölünüyor. Yarısı sen oluyorsun, yarısı ben dizeleriyle başlayan üç yüz altmış derece adlı şiirin şairi kimdir? A. Özdemir Asaf.
Özdemir Asaf. Bu soruyu biliyorum.
Tamam.
<laughs>
Arkadaşıma güveniyorum. Tamam.
İyi akşamlar, kolay gelsin Gökalp'cim.
İyi akşamlar Tuna.
Teşekkürler Tuna.
Evet, makinacı ama şiirle arası iyiymiş demek ki. A. Özdemir Asaf son kararım.
Gökalp Sezer elli bin lira seviyesinde sinema dünyasından bir soruyla karşılaştı.
Ben bu soruda çift cevap hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki. İlk tercihin hangisi olur?
B otuz son kararım. Evet.
Maalesef otuz değilmiş.
Maalesef otuz değil.
Şimdi vereceğin cevap çok kritik.
Ben A on beş demek istiyorum. Son kararım.
Gökalp Sezer'i yüz bin lira seviyesinde coğrafya bilgisi gerektiren bir soru karşıladı. Yarışmacı risk alarak bu soruya yanıt verdi.
Çok az bir süre daha düşündükten sonra.
Tabii ki. Sesli düşünürsen mutlu oluruz Gökalp.
Tabii ki. Tamam. Soruda yani tam olarak aslında canlandıramadım ne yaptığını. Yani Yeni Zelanda'yla e, İspanya sonuç olarak yani biraz daha aynı şeyde diye hatırlıyorum. Şöyle baktığımızda. Mesela Madrid buradaysa Yeni Zelanda da burada olacak. Ama e, dünyanın merkezinden geçtiğimiz zaman bu tarafa doğru gitmemiz gerekiyor galiba. Biraz da şansıma güvenmek istiyorum. Hala emin olmadan cevaplayacağım. C, A, B, D son kararım.